Arkadaşlar tekrar iyi akşamlar. 27 Şubat 2022'den Bodrum'dan. Diğer bir konuyla yine beraberiz sizinle. Bu sefer de fenerin görünme mesafesini öğreneceğiz. Nasıl ölçülür bir fenerin görünme mesafesi? Göz yüksekliği 15 fit olan, yani yaklaşık 5 metre olan bir gözlemci yüksekliği 30 fit, yani yaklaşık 10 metre olan bir feneri kaç milden görür? Cetvel var arkadaşlar. Bu cetvel dediğim benim Inman's, yani Inman's diye yazılıyor. Adlı bir kitap var arkadaşlar. O kitapta fenerin görünme uzaklığı formülü ile çözüm için mesafe cetveli diye geçiyor bu. Oradan buluyoruz. Cetvele üstten 5 metre, yandan 30 metre ile girilerek karşılığı 10.6 mil olarak bulunur. Fit olarak hesaplamaya kalktığımızda bir formül arkadaşlar. Pratik formülden bahsediyorum. Büyük R eşittir 1.15 çarpı kök içinde küçük h artı 1.15 çarpı kök içinde küçük h, büyük h, özür dilerim. Metre olarak bakın fit olarak tekrar ediyorum. Büyük R eşittir 1.15 çarpı kök içinde küçük h, küçük h yani, artı 1.15 çarpı kök içinde büyük h. Metre olarak bulmaya kalktığımızda arkadaşlar yine büyük R eşittir 2.08 çarpı kök içinde küçük h artı 2.08 çarpı kök içinde büyük h. Buradaki 2.08 sabit rakam. 1.15'te fit olarak hesaplamaya kalktığımızda sabit rakamdır arkadaşlar. Onların ne olduğunu hiç şey yapmayın. Düşünmenize gerek yok. Bu sabit rakam bulunmuş, hesap edilmiş, daha önceden bulunmuş sabit rakamlar bunlar. Yani fit olarak bulmanız için, metre olarak bulmanız için. Buradaki küçük h fener yüksekliği, büyük h gözlemci göz yüksekliği olarak verilmiştir. Teşekkürler.